Ay sabah olmuş. Şöyle hemen aşağı ineyim. Bizimkilerin hepsi kalkmış. Şöyle aşağı inelim hemen. Bakalım kalkmışlar mı? Günaydın ailem.
Günaydın baba.
Günaydın Miray.
Günaydın.
Çok acıktım ben. Hemen oturup yemek yiyeceğim. Bugün işe gitmem lazım. Oğlum sizin bugün okulunuz var mı?
Evet baba, okula gideceğiz biz bugün.
Evet siz gidersiniz, ben sizi bırakırım. Aha bu arada Hüsamettin, Arif gelecekti bugün, sonra karşılarsın değil mi?
Evet babacığım, ben onu karşılarım.
Ben yemeğimi yiyeyim. Eline sağlık Miray ya.
Ne demek?
Şimdi de gelmesi lazımdı Arif'in de. O geldikten sonra siz de öyle gidersiniz okula, tamam mı?
Tamam babacığım.
Şöyle ben de hemen birazcık televizyon izleyeyim. Şurada oturup şöyle açalım televizyon, bakalım ne varmış. İşte bu. Şehri özlemişim. Artık ailemi görmeye gidebilirim. Hüsamettin'i de çok özledim. Dur onlara birazcık çikolata getireyim. İşte bu kadar. Artık eve gidebilirim. Şöyle bunları da alayım. Eve doğru gideceğim. Şöyle.
İşte bu Aref. Sonunda seni yakaladım. Artık buradan kaçış yolun yok. Bugün senin son günün. İşte buradasın Aref. Artık işin bitecek. Al sana.
Allah Allah ya. Bu ses de neydi? Kapının önünde silah sesi geldi. Siz de duydunuz mu?
Evet ya, silah sesi geldi. Baksana sen.
Kim kime ateş etti? Şimdi anlarız. Ha? Aref, Aref oğlum, Aref, Aref kendine gel oğlum. Baba, baba ben vuruldum. Ah, çocuklar, çocuklar yardım edin. Aref vurulmuş dışarıda. Hüsamettin hemen yardım et.
Ne? Abim mi vurulmuş? Hemen yardım edeceğim.
Hemen yardım et hemen. Doktor bey, oğlum iyileşecek mi? Size maalesef iyi haberlerimi veremem. Oğlunuz maalesef öldü. Hayır. Hayır oğlum, oğlum bırakma bizi oğlum. Ne olur oğlum. Olur sen de çok geçsin.
Hayır, oğlum öldü.
Hüsamettin sen bir şey yapamazsın mı oğlum? Sen bir sihirle bunu yeniden canlandıramaz mısın?
Ya baba, hepsi benim yüzümden. Ben onu koruyamadım.
Hayır, hayır, hiçbir şey senin yüzünden değil. Ama bir yardım edemez misin?
Aslında tüm gücümü ona verebilirim ama bundan sonra benim sihir güçlerim olmayacak.
Uf, o zaman da kötü ya. Sen sihirli gücün olmazsa herkes bu şehre basit bir şekilde saldırabilir. Neyse ama oğlumuzun yaşaması daha da önemli. Tamam, tüm sihir gücünü ona verebilirsin.
Gerçekten mi baba?
Evet, tüm sihir gücünü ona ver.
Tamam. Siz biraz uzaklaşın.
Tamam. Şöyle sen hemen sihir gücünü ver.
Tamam baba. Hokus pokus. Abim yeniden canlansın. Pokus.
Ne oldu? İşe yaradı mı? Bakalım. Doktor bey nabzı atıyor mu?
Evet artık nabız atıyor. Size iyi haberlerimi söylediğim için çok mutluyum.
Gerçekten mi? Evet, nefes alıyor. Çok iyi. Çok iyi. Çok teşekkür ederim oğlum. Bak senin sihirli güçlerin gitti mi? Bir denesene.
Tamam baba, deniyorum. Buraya hemen 64 tane elmas gelsin. Pokus.
Evet, sihirli güçlerin gitmiş. Hiçbir şey gelmedi oğlum. Neyse oğlum, umarım ileride geri gelir sihirli güçlerin. Oğlum ben orada birisini mi gördüm az önce sanki? Evet, orada birisi vardı gibi. Birisi bunu vurmuş zaten. Hemen gidip kamera kayıtlarına bakmam lazım. Yoksa böyle olmayacak. Oğlum kalktın. Evet babacığım, artık kalktım. Bana ne oldu az önce? Bu kanlar da kimin? Oğlum az önce seni birisi vurdu herhalde. Silah sesi duyduk biz de. Öyle çıktık. Hüsamettin de tüm sihir gücünü sana verdi. O yüzden senin iyileşmeni sağladı. Ah Hüsamettin, gerçekten bunu benim için yaptın mı kardeşim?
Evet ya, tabii ki de yaptım. Sen benim abimsin. Senin yaşaman sihirli güçlerinden daha da önemli.
O akıllı oğlum benim ya. Neyse ben şimdi hemen Kerem komiserle konuşup kamera kayıtlarını inceleyeceğim. Ama dur ya, bizim buraları izleyen kamera yok ki. Hemen gidip bir sorayım. Tamam, git sor fakir hemen. Şu kapıyı aç. Kerem komiser, Kerem komiser. Şöyle kapıyı açalım. Of, Kerem komiser. Allah, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun fakir sen burada? Ya Kerem komiser hiç onun sırası değil. Az önce Arif vuruldu ya, sen nasıl silah sesini duymazsın? Aa, gerçekten mi? Az önce ben öğle yemeğimi yiyordum. Şimdi geldim ben de. Aa, onu bunu bilmiyorum ama onu silahla vurduklarına %100 eminim. Kamera kayıtlarını gösterebilir misin bana? Fakir, üzgünüm ama gösteremeyeceğim. Neden gösteremeyecekmişsin ya? Hemen göstersene. Bak oğlumu bunu yapanı bulacağım. Sen de o polis olarak onu hapse atmalısın, öyle değil mi? Ama sizin buraları çeken bir kamera yok ki. Ay da biliyordum ya, biliyordum ya. Bakalım arkadaşlar, evet gerçekten de yokmuş. Yok. Evet, biz şimdi nasıl yakalayabiliriz bu hırsızı? Bu hırsızı yakalamak için önce bir polisler araştırmaya çıkacak.
Bu hırsızı yakalamak için biz elimizden geleni yapacağız. Sen hiç merak etme fakir. Tamam ya. Uf, arkadaşlar kurtaramadık. Şöyle hemen evimize geçelim. Aref de geldi arkadaşlar. Onunla biraz zaman geçirmemiz lazım. O hastalanmıştı, iyileşti artık. Arif, kendini iyi hissediyor musun oğlum? Evet babacığım, kendimi çok iyi hissediyorum. Hadi içeriye geçeyim. Çocuklara çikolata aldım.
Oley be abi, oley.
Oh be, sonunda uykudan uyandım. Bugün Arif gelecekti. Gidip hemen onu ziyaret edeyim. Şöyle aşağıya ineyim hemen. Bakalım ailem burada mı? Rüzgar, ben gidiyorum Arif'i görmeye. Bugün Arif gelecekti. Gelmek ister misin? Ya babacığım sen git, ben de arkandan geliyorum. Yemeğimi yiyip geleceğim. Tabii ki de Arif abiyi görmek istiyorum. Tamam o zaman sen gelirsin. Ben hemen gidiyorum. Şuradan çıkalım. Hatta arka bahçeden gireceğim. Daha yakın oluyor. Evet. Bakalım gelmiş mi arkadaşlar Arif? Şöyle evin önünden şu taraftan gidelim. Umarım gelmiştir ya. Ben de daha yeni kalktım. Arkadaşlar bu ne ya? Yerde kan var. Fakir fakir aç abi kapıyı. Bu kimin kanı abi? Birisine bir şey mi oldu evde? Sakin ol zengin. Yok, Arif az önce vurulmuştu ama şimdi iyi. Ne? Arif vuruldu mu? Arif amcacığım iyi misin? Evet amca, çok iyiyim. Az önce vurulmuştum ama şimdi iyiyim. Hüsamettin tüm sihirli güçlerini bana vererek beni iyileştirdi. Hüsamettin mi, neredesin? Oh amcacığım çok iyi yapmışsın ya. Şöyle söyle bir öpeyim. Of. Arif sana bir şey oldu diye çok korktum amcacığım ya. Yok, bana bir şey olmadı amca. Sen hiç merak etme. Bak bizimkiler oradan izliyor, bak bak. Neyse fakir siz de oturun, ben zaten Arif'i görmeye gelmiştim. Abi sen de hemen otur yemeğini ye, sen de şurada oturabilirsin. Ben yemek yedim ya, tokum. Hayır ya. Tabii ki de yemek yemeyeceğim. Ödüm patladı fakir ya. Gerçekten de ilk Arif'e hiçbir şey olmamış. Evet abi evet. Sen de yemeğini ye. Polisler zaten şu anda araştırmada. Onu bulacaklar. Bunu Aref'e yapanı bulacaklar ve dersini verecekler. Hiç merak etme zengin. Tamam kardeşim, gelelim yemeğimizi yiyelim. Tamam fakir gel.